yirmi yedinci Uluslararası Mengen Aşçılar ve Turizm Festivali'ne M H P Bolu Milletvekili adayları Murat Yapıcı, Şerafettin Doğan, Faruk Yazgan, Bolu İl İlçe Teşkilatları, Kadın Komisyonu üyeleri, Mengenli partililer tam kadro katıldı. Festival törenine katıldıktan sonra firmalar tarafından açılan standları gezen Yapıcı ve M H P heyeti festival alanında vatandaş ile sohbet ederek sorunlarını dinledi.
Kaderinize sahip çıkın, geleceğinize sahip çıkın. Biz bugün varız, yarın yokuz. Yarınlar sizin. Biliyor, biliyor.
Çok sağ ol, Allah razı olsun. Bak ben çıkardığım gibi yani annem yani çok iyi oldu.
Peki, dikkat etmek lazım. Yine de sıkıntı olmasın, oldu mu?
Dikkat ediyoruz. İlaçları kullanıyoruz.
Hiç aksatma.
Mengen İlçe Yönetimi'nin açtığı standa uğrayan heyete burada bisküvi ve lokum ikram edildi. Mengen merkezde de ziyaretlerine devam eden heyet halkın ilgisinden memnun kaldı. Gezi sonunda günü değerlendiren Yapıcı, festival nedeniyle orada bulunduklarını belirterek Mengen'de yetişmiş Türkiye'nin dört bir yanındaki büyük otellerde hizmet üreten, Bolu'nun tanıtımında ve temsilinde önemli faaliyetleri olan aşçılarla gurur duyduklarını kaydetti.
Sayın, Sayın Başkanım, Murat Bey'le köyünüze geleceğiz bugün.
Sağ olun efendim.
Gerekeni yap ha.
İnşallah.
Tarife tarif gerekmez.
İnşallah.
Seni çok seviyorum. Başkanlarını, il başkanlarını, bürokratlarını alsınlar, çıksınlar karşıma.
Yapıcı, geleneksel olarak yapılan bu festivalin Mengen'e, Mengen halkına, aşçılara ve Bolu'ya hayırlı olmasını dilediğini söyleyerek festivalin Bolu'nun ve Mengen'in tanıtım alanında önemli bir yer tuttuğuna inandıklarını belirtti. Bütün aşçıların büyük özverisiyle Mengen halkının ve iş adamlarının katkılarıyla gerçekleşen bu festivalin bir siyasi şova dönüştürüldüğünü belirten Yapıcı, bunu üzüntüyle izlediklerini söyleyerek Bolu ve Mengen'e dokuz yıllık süreçte bir katkısı olmayan bakan ve milletvekilinin bu festival ortamını kullanarak hayali rakamlarla festivalin zamanını almasına da büyük bir üzüntüyle karşıladıklarını ifade etti. Mengen halkının ve aşçılarının alması gereken plaketleri birbirlerine takdim etme yarışında olduklarını söyleyen Yapıcı, bunu Mengen ve Bolu halkının takdirlerine sunduğunu belirtti. Yapıcı, Mengen ve Bolu halkı her şeyin en iyisine layıktır. Seçimlerde evlatlarına sahip çıkarak yandaşlarına plaket verenlere gereken dersi verecektir şeklinde konuştu.